Evet, sabahın 6.30'unda uyanıyoruz. İmalathanemize doğru yola çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi. Henüz gün ağarmamış. Hava hala karanlık. Aracımızı kilitledik. Sıcak bir kahvaltı yapıyoruz. Ardından transpalet yardımıyla ürünlerimizi kolleyeceğimiz alana getiriyoruz. Gördüğünüz gibi yanaştırıyoruz düzgün bir şekilde. Ardından Trendyol Hepsiburada gibi uygulamalara bakıyoruz. Lavaşlarımızı, soslarımızı getirdik. Ürünlerimizi paketliyoruz. Gördüğünüz şekilde otogara doğru yola çıkıyoruz. Otogara bıraktık. Yakın yerlere ürün tedariğini bu şekilde sağlıyoruz. Kargoya bırakılacak ürünleri kargoya bırakıyoruz. Ardından yine yemek. Tabi bu sırada kesinlikle ibadetlerimizi aksatmıyoruz. Gördüğünüz gibi. Hemen ardından Anadolu yakasındaki bayilerimize ürün tedariği sağlıyoruz. Tekrar Avrupa yakasına dönüyoruz. Tekrar imalathanemize geldik. Değerli ustamızı görüyorsunuz burada. Ardından faturaları kesip hesap kitap yapıyoruz. Günü burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.